Bir fotoğraf kaldı, köşesi yırtılmış. Gülüşün duruyor ama sen çoktan gitmiş. Sandığın boş şimdi, kokun bile silinmiş. Duvara yaslanmış bir kalp yerinden sökülmüş. Aynada gözlerim seni her gün arar. Sorular bitmiyor, cevaplar hep yarım kalır. Bir sandalye boş, sofrada eksik bir tabak. Sessizliğin içinden sızıyor eski bir ağıt. Kim aldı benden seni? Hangi yazgı kopardı? Bir anda söndü ışık, dünya karanlığa vardı. Her gece aynı yara kanar durur, sarılmaz. Adı konmamış bir yas, içimde hiç dağılmaz. Giden döner mi yoksa böyle mi kalır? Kalan boşluklarda adın yankılanır. Her nefeste biraz daha eksiliyorum. Sen yoksun ya, buna bile alışıyorum. Giden döner mi yoksa böyle mi kalır? Kırık duvarlarda yüzün saklanır. Her sabah aynı acıyla uyanıyorum. Sen yoksun ya, buna bile dayanıyorum. Bir telefon sustu, sesin orada dondu. Son mesajın kaldı, kalbime kazındı. Ne vedan tam oldu ne de geri döndün. Yarım bırakılmış bir cümle gibi söndün. Aynı masalarda paylaştığımız ekmek, şimdi o masada yabancı bir gölge bekler. Eski bir dost gibi çalar kapımı hüzün. Her hatırada yeniden başlıyor bu özlem. Kim aldı benden seni? Hangi yazgı kopardı? Bir anda söndü ışık, dünya karanlığa vardı. Her gece aynı yara kanar durur, sarılmaz. Adı konmamış bir yas, içimde hiç dağılmaz. Giden döner mi yoksa böyle mi kalır? Kalan boşluklarda adı yankılanır. Her nefeste biraz daha eksiliyorum. Sen yoksun ya, buna bile alışıyorum. Giden döner mi yoksa böyle mi kalır? Kırık duvarlarda yüzün saklanır. Her sabah aynı acıyla uyanıyorum. Sen yoksun ya, buna bile dayanıyorum. Giden döner mi yoksa böyle mi kalır? Kalan boşluklarda adın yankılanır. Her nefeste biraz daha eksiliyorum. Sen yoksun ya, buna bile alışıyorum. Giden döner mi yoksa böyle mi kalır? Kırık dualarda yüzün saklanır. Her sabah aynı acıyla uyanıyorum. Sen yoksun ya, buna bile dayanıyorum.